Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deku. Yeni kanalımın ilk videosu, hem size merhaba demek istedim, hem de şunu bilmenizi isterim ki gelişmediğiniz, büyümediğiniz, ilerlemediğiniz yerde durmayın. Ne kadar çaba vermiş olursanız olun, ne kadar vakit ayırmış olursanız olun, kim olursa olsun veya hangi iş olursa olsun, gelişmediğiniz yerde durmanın bir manası yoktur. Bunu ne üzerine kuruyorum? Mesela ben hani insanları geçtim. Onlar üzerine de kuruyorum ama mesela geçen YouTube kanalım. 200 küsür video attım. Bayağı vaktimi ayırdım. Hani sonuç 1000 aboneydi. Artık gelişemiyordum, büyüyemiyordum, fark edilemiyordum. O zaman durmanın bir manası yoktu. İnsanlar gelip size şunu diyecek. Sen salak mısın? Neden böyle bir şey yaptın? O kadar emek vermiştin. Evet. Ama şöyle bir şey var. Şey girmenize gerek yok asla. O kadar emek verdim, hiçbir şey almadım karşımda. Hayır, her zaman bir şeyler alabiliyorsunuz. Her zaman bir şeyler alabiliyorsunuz. Ki ben de yalan yok, hani bir şeyler aldığımın farkına vardım. O yüzden hani pişmanlık, üzüntü duymuyorum. Abi ne yapayım? Gelişmiyorum. Bana bir şeyler katmıyor, durmuyorum. Orada sadece heba olacağım, eriyip biteceğim. Tam potansiyelime asla ulaşamayacaktım. Ne yapayım? Gitmem gerekir. O zaman gittim. Bu kanalım yine kişisel gelişim, psikoloji falan olacak. Ekstradan şöyle bir şey olacak. Haziran'da düşündüğüm proje şu. Hiç bilmediğin bir şehirde hiç kimseyi tanımıyorsun. Hiçbir şeyin yok. Gidip o şehirde sıfırdan başlayıp başarılı, zengin, güçlü olmayı deneyeceğim. İzmir mesela. Gideceğim. Tamam mı? Hiçbir şeyim olmayacak. Başlayacağım. Para kazan. Şu işi yap, bu işi yap. Şu parayı bul, şunu yap. Eve çık. Şunları yap. Tabii bunlara kısa bir süre ayıracağım. Yani 2-3 ay gibi. Eğer ölmezsem, çünkü tehlikeli bir iş. Sonuçta İzmir gibi bir şehir. Bu tür videolar da gelecek. Vlog falan da atarım. Bunları geçmiş kanalda düşünmüştüm. Geçmişle beraber yapmayı düşünmüştüm. Ama şu vardı. Geçmişle yapsaydım, geçmiştekiyle yapsaydım bir hiç olacaktı. Gereksiz yere uğraşmış olacaktım. Bu sefer cidden <laughs> gereksiz yere uğraşmış olacaktım. O yüzden onu da yapmama gerek yok. Geçmiş kanalımla uğraşmama gerek yok. Kanalla alakalı da mesela bunu sadece kanala uyarlamayın. İnsanlara da bunu uyarlayabilirsiniz. Onunla yapsaydım bunları emin ol sonu hüsran, sonu mutsuzluk. Biliyorum, biliyorum. Zaten biliyorum. Deneyimler, tecrübeler. Bazen bazı olaylar hayatınızda o kadar çok tekerrür eder ki siz fark etmek istersiniz.
Allah polenlerin belasını versin. Neyse. Bazen bazı olaylar hayatınızda o kadar çok tekerrür eder ki siz farkına varmazsınız. Ama farkına vardığınız zaman dersin ki ananı avradını, bu hale gelirsiniz. O yüzden hani benim de geçmiş hayatımda çok fazla tekerrür etmiş. Zaten hep öyle oluyor aslında. Hayatımız bir döngü. Kısa uzun süreli değişiyor. Önemli olan fark etmek. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoların devamı gelecek. Güle güle.